Merhabalar, ben Doçent Doktor Serhat Çelik, erişkin hematoloji uzmanıyım. Bugün bir Ekim Uluslararası Gaucher Hastalığı Farkındalık Günü. Gaucher hastalığı kırk binde bir görülen genetik geçişli nadir bir hastalıktır. Bu hastalıkta birinci kromozomda mutasyon olmakta, beta glikozidaz enzimi üretilememekte ve glikozilseramidler vücutta birikmektedir. Bu birikimler en fazla dalak, kemik iliği, karaciğer ve akciğerde olmaktadır. Gaucher hastalığı için en önemli etken farkındalığın oluşmasıdır. Yapılan bir çalışmada Gaucher hastaları tanı konulmadan önce ortalama sekiz farklı branş hekimine gittikleri gözlenmiştir. Bu da Gaucher hastalığı tanısının konulmasında dört ila on yıla kadar gecikmelere neden olmaktadır. Bu hastalıkta en sık görülen bulgular yüzde doksan oranında dalak büyümesi ve yüzde yetmişe yakın oranda gözlenen kan hücrelerinin azalmasıdır. Bu nedenle en sık başvurular hematoloji polikliniğine olmaktadır. Gaucher hastalarının yüzde seksen altısı tanı konmadan önce hematoloji polikliniğine başvurmaktadır. Tedavisi ise eksik olan enzimin yerine konması şeklindedir. Sonuç olarak Gaucher hastalığında en önemli faktör farkındalığın oluşmasıdır. Bu nedenle açıklanamayan dalak büyüklüğü, açıklanamayan kan hücresi azalmaları ve açıklanamayan kemik erimesi durumlarında Gaucher hastalığı akla gelmelidir.